Misyoner evleri tehlikelidir. Misyoner evleri deprem travmasını yaşamış bir şehirde, depremin hala psikolojisiyle, olumsuz psikolojisiyle yaşayan gençlerin olduğu bir ortamda oluşması, kurulması, faaliyet göstermesi şehrin kültürüne, şehrin inanç kültürüne, şehrin ahlakına aykırı bir durumdur. Onun için Adıyaman Belediyesi'nin, Adıyaman Valiliği'nin bu konuda çok ama çok dikkat etmesi lazım. Yapılır yapılmaz. Devletimiz tabii ki bizden daha iyisini bilir. Belediyemiz zaten herkesten daha iyisini bilir. Ama misyoner evlerine lütfen müsaade etmeyin. Eğer kilise kuruyorlarsa gelsinler, kiliselerini yapsınlar. Adıyaman'da zaten kadim bir kilise var. Bir metropolit var. Bugüne kadar problem yaşamadık. Ama misyoner evleri maalesef ki daha tehlikeli bir oluşumdur. Adıyaman'da kurulması kültür olarak, inanç olarak gençliğin zehirlenmesi konusunda daha aktif rol alan bir oluşumdur. Bu konuda Adıyaman Belediyesi'nin ve valinin bu konuda kendi payına düşeni yapacağına eminim.